Yaz, kış, ne zaman olursa olsun turizm firmaları hayatımızda büyük önem taşır. İşte bir turizm firmasına konuk oluyoruz. Nereye gideceğimizi onlar karar versin diyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Dinler şehri Hatay Antakya'dan sektörün lider firması Açıkel Öğrenci Servisindeyiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Hüseyin Açıkel bulunmakta. Bakalım kendileri bu güzel e, taşıma anlamına verdikleri profesyonel hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hüseyin Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi firmamızın çok güzel profesyonel bir hizmeti var. Öğrenci, kurumsal yerler ve turizme hizmet ediyorsunuz.
Doğrudur.
Emeğinize, yüreğinize sağlık diyelim.
Sağ olun.
Şimdi firmanın şöyle genel hatlarıyla bütün hizmetlerini konuşmadan önce çok kısa size ekranları başındaki izleyicilerimize tanıtalım. Hüseyin Açıkel kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Adım Hüseyin Açıkel. bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum. iki bin on bir yılından beri bu sektörde hizmet veriyoruz.
Gayet güzel. Peki Hüseyin Bey, şimdi iki bin on bir dediniz. Sektörün içerisinde profesyonel bir hizmet var ama e, iyi bir uzman kadronuzla birlikte araç filomuzda kaç araç var? Ne tarz araçlar bunlar?
yirmi dört aracımız var. on dört kişiden başlayarak yirmi sekiz kişiye kadar araçlarımız mevcuttur.
Koltuk kapasiteli.
Mevcuttur.
Araç şoför sayımız da o kadar.
Doğrudur.
Peki şimdi sizin bu kurumsal kimlikte büyüme yolundaki hedefleriniz var. Neler planlıyorsunuz? İşinizi büyütmeye yönelik bir şeyler düşünüyor musunuz?
Yani işimiz burada hani, e, Hatay çevresinde hani standartlar var. Hani daha fazla büyümez burası. Çünkü standart olduğu için.
Bu yeter diyorsunuz. Kaliteyi bozmayalım.
Doğrudur.
Böyle devam edelim diyorsunuz.
Doğrudur.
Peki hizmet verirken neye önem verir? Neye dikkat edersiniz? Siz de tabii can taşıyorsunuz sonuçta.
Tabii ki özellikle kılık kıyafet, e, ondan sonra araçların bakımı, temizliği, koltuk sigortalarımız, e, dediğimiz gibi kaskoludur araçlarımızın hepsi tamamıyla.
Evet. Evet.
Sürekli kontrol içerisindeyiz.
Periyodik bakımlar, temizlik, güler yüz, şoförlerimizin sürekli tabii eğitimi de önemli.
Doğrudur.
Bu doğrultuda o yıllık, aylık bir çalışma yapıyor musunuz şoför kardeşlerimizle?
Tabii ki. Tabii ki hani iki haftada bir toplantı yapıp, e, birlikte kahvaltı edip ya da, e, akşam yemekleri yiyip sohbet ediyoruz. Hani işle ilgili hani sıkmadan sürekli muhabbet içerisindeyiz.
Hem ayı değerlendiriyorsunuz.
Aile şeklinde.
Yeni kurallar çıkınca onlara bir anlatıyorsunuz.
Doğrudur. Doğrudur. Hani sürekli aile gibiyiz burada. Hani ayrıcalık yok.
Evet, evet.
Herkes eşit.
Herkes eşit. Peki şimdi sizin işiniz taşımacılık olduğu için size çeşitli belgeler şart var.
Doğrudur.
Ee, ne tür belgeler gerekli sizde?
Hani devlet ihalelerinde, e, iş bitirim belgesi istiyorlar. Mevcuttur. Dışarıya hani turlara çıktığımız için D iki belge gerektiği için o da mevcuttur.
Evet. Evet.
Yani sürekli dört dörtlük evet yapmaya çalışıyoruz.
Kendinizi güncel tutuyorsunuz. Profesyonelce devam ediyorsunuz. Neler yapıyorsunuz? Hizmetler kimlere hitap ediyorsunuz sektör olarak?
Yani kurumlara e, mesela hani devlet okullarını taşıyoruz.
Evet.
Hastane personelleri taşıyoruz. Dışarıya hani olduğu kadar e, iş adamları oluyor ya da gezme e, turlar oluyor. Onları sürekli hani irtibat içerisindeyiz.
İller bazında gezme ve turlardan bana sohbette bahsettiniz. Nerelere çok gidiyorsunuz?
Yani genelde en çok halkımız Antep, Urfa, Mardin e, istediği için çok ağırlığımız bu taraflara oluyor.
Evet.
İç taraflara pek giden yok. Genellikle hani bu tarafları tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama olursa açıksınız. Götürebiliyorsunuz hizmet olarak. Ağınız, sizin hizmet ağınız sadece Antakya merkezde mi yoksa ilçelerde, yakın illerde var mı bu çalışmalar?
Hani biz burada olduğumuz için hani arkadaşlarımız, dostlarımız olduğu için hani sürekli her yerde e, yani kontaklarımız var.
Kontak, böyle dirsek temasında olduğunuz noktalar var anladığım kadarıyla.
Aynen. Tabii.
Paydaş yerleriniz var.
Hı hı. Aynen.
Peki Hüseyin Bey, sohbet iyi, güzel, keyifliydi her şey. Bir de teşekkür alalım sizi destekleyen, tercih eden şöyle Antakya'nın geneline.
Destekleyen tüm halkımızın Antakya çevresine teşekkür ederiz.
Evet, peki ben size başarılar diliyorum. Şoför kardeş ve abilerimizle birlikte başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki Hüseyin Bey, e, tabii sizinle tanışmamış kişileri de ben buraya davet ediyorum. Ofisimiz lokasyon olarak nerede şu anda?
Otogarın arkası Şükrü Balcı Caddesi.
Evet, bilindik bir yerdeyiz. Buraya gelsinler, sizinle tanışıp hizmetlerinizi yakından incelesinler diyelim. Başarılarınız daim olsun çalışanlarınızla birlikte ülke ve il bazında verdiğiniz bu değerli hizmetten dolayı sizi kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Hatay, Antakya'dan sektörün en iyisi Açıkel Öğrenci Servisinden aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.